Hashtag love. <laughs> Instagram nedir? Instalove, Instagood, Pitch of the Day, VSCOcam. Anlayamadınız mı? Instagram Ekim 2010'da kurulduğunda kullanıcılarının çektiği fotoğrafları sosyal medya hesaplarında paylaşmayı sağlayan ücretsiz fotoğraf paylaşma programıydı. Instagram'a konulan ilk fotoğraf neydi bilemiyoruz ama şimdilerde trend, selfie, yemek, breakfast in Tiffany üçgeninde dönmekte. Instagram'daki retro filtrelerle menemeniniz sanki bir cordon bleu, makarnanız kremalı fettuccine gibi görünecek. Artık kahvaltıya Beykoz'a geldim, fotoğrafını çekeyim de koyayımdan, Beykoz'a kahvaltıya gideyim de fotoğrafını Instagram'a koyayım çağındayız. Instagram kullanırken yapmanız gereken en önemli şey tag, yani etiket kullanımıdır. Hashtag end of the summer. Örnek etiketler pazartesi sabahı beyaz yakalılar için pazartesi sendromu etiketiyle başlar, Instalove ile devam eder, yağmur yağıyorsa rain, yaz tatili sonuna doğru yaz bitti ile son bulur.